Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. beş Eylül yeni sezonun iki yüz altıncı bölümü başlıyor arkadaşlar. Büyük bir merakla beklediğiniz, en güzel bölümlerini merakla özlediğiniz dizimiz olan Emanet dizisinin yeni sezon çekimleri iki yüz altıncı bölümü, e, başlıyor ve bu muhteşem kareleri, muhteşem görüntüleri, yepyeni haberleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.